Ne oluyor? Ne oluyor?
Street Teacher.
Teacher.
Arkadaşım yanımda. Senin adın da Fatih'ti.
Bunun adını da Çınar. Zaten bilirsiniz.
Oğlum ya.
Oh, what a pleasant day it is.
Oğlum sen adın.
Bir tık kasıyor ama. Ha, düzeldi. Şimdi oyuna ilk defa başlıyor galiba. Ama yani başlangıç yerlerinde. Ya seni o hiç görmüyor mu?
Körmüş demek ki. Bye bye.
Today is the day I make the front
Hadi otur otur üstüne
Bir
cover of the
otur.
şey diyeceğim, bu öğretmen değil mi?
paper. I mean, who else could it
Ama çok kısa
Ama niye hiç okula gitmiyor?
be? Ah! My hand! My hand!
Ne?
Oh, it hurts so bad!
Yalnız o kadar da kanamaz ha.
Aslında evet, o kadar kanamaz.
Yani hatta hiç kanamaz. Sadece morarır.
Bunları önce. Dur. Yani arkadaşlar güzeldi gitti. Abone olup like atmayı da unutmayın. Oğlum bazen kafam karışıyor ya.
I'm definitely the best chef in the world.
Benim de eskiden karışıyordu video çekerken.
Sen de mi çekiyorsun?
Evet, ara sıra çekiyorum.
Ben YouTube plaketi için çalışıyorum.
Benim 4 abonem var.
4 abone mi? Benim de 5.
Benim de 5.
Arkadaşlar sizin sayenizde 2 milyon abone olalım.
Şimdi PUBG'de 4 parmak oynadığın için şimdi burada 2 parmak oynamak bir tık değişik geliyor değil mi?
Diyor bak böyle de oynuyorum ben.
Nasıl?
Ben şunlara falan basıyorum ya. Mesela şu.
Evet, ben de öyle yapıyorum da.
Ne?
Hı. Mesela Minecraft'tayken zıplamaya, tabletten oynarken zıplamaya bununla basıyorum.
Tamam oğlum, biz şu an Minecraft oynamıyoruz. Ben ne yapacağım onu bilmiyorum.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağız işte?
Ne? Absolute
Lan gıdam fikrim yok yalnız şu an ne yapacağımızdan.
Preference. O zaman şey yapacaksın.
Şuraya mı tıklayacağım?
Onu başlat, başlat, başlat. Başlatsana.
Neye?
Ne?
He. Ne diyor burada? Anlamadım ki.
You, ya sen, sen, can, sen bilmem ne bilmem ne.
Lan. Lan oğlan ne sinirimi bozdun ya.
Ya Türkçe'ye çevirsene.
Türkçe'ye çevirirsin diyor mu?
Ben biliyorum.
Biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam, bu görevi biliyoruz galiba.
Aa, ben de biliyorum.
Evet, acı sos döküyoruz.
Yemek yapacak. Evet, yemek yapacak.
Arkadaşlar Türkçe'ye çeviremedik ama ne yapacağımızı anladık.
Evet, anladık.
Ama bir şey diyeceğim. Ben Scary Teacher'dan korkuyorum ama. <laughs>
Let's free. Ne diyor anlamıyorum ya.
I'm definitely the best chef in the world.
Ben daha 3'e gidiyorum ya.
Ben bunu anlamam lazımdı ya. Ben bu görevi hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum.
Koy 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 koy.
Eskiden ablamla oynuyorduk. Ben çok korkup ablama veriyordum. Ablam giriyordu içeri. Yani ona bile korkuyordum ya.
Çok
Hello Neighbor'a bile korkuyordum ha.
Ve hele çok korkuyorum.
Bak bak tuzak koymuş. Onu al, onun üstüne at.
Bes. Dur dur yapmayacağım. Öyle bir şey yapmayacağım. Çünkü beni görür. Ben mutfağa gideceğim. Tamam gidebilirim.
Orası mı çok mu?
Şuradan mutfağa gidebiliyoruz ya. Şu mu lan yoksa? Lan geliyor geliyor bundan kaçma.
Şimdi yemeğine gidecek.
Her an gelir diye şunu elimde tutayım lan.
Yemeğine aç sosu.
Oh, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Evet. Kaç. Kaç geliyor.
Bunu atayım lan.
At hadi at.
Gel bili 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 bili.
Basılı tut. Bu yalnız görmüyor mu?
Evet.
Kaçıyor. Ay kaçtı orada.
I will punish you, you little rascal!
Gel bili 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 döverim. Ne oldu şimdi?
Bu arada bizde bu sınırsız da. Bizde bu sınırsız da.
Süre mi?
Şu sınırsız da.
Tamam işte. Hemen nasıl yani? Ne yapacağız şimdi? Yaptı he de o yiyecekti değil mi?
Şimdi o gidecek yemeği yiyecek.
Evet.
Yemeği yiyecek.
Unutmuşum.
Did someone mix something in my
Hadi hopur hopur ye.
Ya onu hiç görmüyor mu?
breakfast? Why is it a different color now?
Bak garip İbrahim. Bir şey yapmayı mı unuttum yoksa? Evet bir şey yapmayı unutmuşum.
Bak.
Ne yapmayı?
Karıştıracaktın.
Ne alaka lan?
Karıştırsaydın o zaman o alta gidecekti. Oğlum nasıl olmadı lan o?
Oo. Biz burada geçmiştik lan. Abi sen de ne?
I'm definitely the best chef in the world.
Yaparım ya ben. Merak etme. Donma.
Ulan ama ne yapacağız ki?
Merak etme sen bunu.
Arkadaşlar Scary Teacher'ı bilen bize yorumlarda yardımcı olabilir mi ya?
Evet benim. Ama bak ben bunu biliyordum bak. Oradaki şeyi gördün mü? Orada bir tane tuz gibi bir şey vardı.
Tuz gibi mi?
Oha lan nasıl zıplıyor geliyor.
Biz de zıplıyız. Memleketten geliyor kardeş.
Tamam erkeksin.
Aa filtre koymuş.
Nerede olacağını biliyorum.
Şurada orada.
Nerede? Yo bu...
Abi yeşil lan. Aç aç aç. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Dene. Dene dene bir şey olmaz. Aa çatıdan gir lan.
Oğlum açılmıyor.
Çatıdan gir. Çatıdan değil çatıdan.
Yok yok çoktan şimdi. Bekle bir şey de yapacağım.
Çatıdan.
There goes that
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
stupid bell again.
Biz minik bir çocuğuz.
Ben bunu yapmayı çok seviyorum.
Biz minik bir çocuğuz.
Biz yanlış çarptık.
Böyle zıpla.
<laughs> Ama görevini yap oğlum.
Yapacağım, merak etme.
Niye kıpırdamıyor?
Aa, bakta kaldım.
Baka kaldı. Tamam git git.
Bakta kaldım. Tamam, gidebilirim artık.
Ama yanına gidersen çıkacak ya.
Evet, çıkacak illaki.
Çatıdan girmiyor mu? Çatıdan girsen buraya.
Evet ya, şimdi yanlışlıkla.
Şuradan merdiven.
Sen bir içine bak.
Aa, arka bahçeden de girebiliriz.
Burada da kırmızı vardı. Arka bahçede yok ya.
Neyse. Daha kısa oldu.
Lan.
Bazen böyle oluyor. Tamam koş koş, bir şey olmaz şimdi. Şimdi camı açalım. Aa, çıktı lan.
Aa, çıktı.
Onu almana gerek yoktu da. Aa, buradan çıkıyordu. Aa, onu da al.
Bu kadar merdiven de şu.
<laughs> Vallahi.
Neyse, şu merdiveni bir bırakalım.
Aa, tavana çıksan <laughs> öyle.
Aradan tavana çıkacağım bir.
Olacak mı?
Olabilir.
Hadi çık. Hadi çık.
Çık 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 çık. Oy, tavana geldim.
Aa, şurada bacadan içeriye atla. Bacadan içeriye atlasana. Aa, enerjin gitti.
Burada mı ki o? Yok. O şu an burada.
Buraya gelecek. Buraya gelecek galiba.
Karşı tarafta, karşı tarafta, ben bu evde ezberledim.
Hı. Bak bak dışarıda şu an koridorda.
Orada mı?
Bir şey olmaz.
Ben direkt bence şurada bir şey vardı, ben onu görmüştüm.
Sürenin çok
Tabii.
nasıl içeri?
Şimdi onu ben bir çalacağım.
Camı kıralım mı? Şu
Camı kırıldı mı?
kırılıyor. Aa, dur, cam kırılmıyor da açabiliriz.
Oradaydı.
Camı.
Oradaydı, gördün mü? Şuradaki yerde.
Pencereyi açabiliriz yalnız.
Bekle.
Pencereyi açabiliyor.
O bir gelsin. Oğlum kuş ne diyor? Anlayanlar var mı? Duran dur, tamam. Geliyor. Geliyor.
Sen de ne yaptın?
Bir gelsin mi ya? Ben ona
Kapıyı açarsa
açarsa hemen kaçarım. Ne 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 ne?
kilitlemezse. <laughs> Ne güzel.
Ne?
Açar ama kilitlemez. Ne güzel bir cümle.
Harbi ne güzel. Aa, açılmış.
Öldüm.
Ne, yok, açılmamış. Geliyor.
Geldi geldi, çömel çömel. Kilitleyecek mi? Ben şuradan bakarım.
Tamam, oradan bakıyoruz. Ha, yok. Aha.
Açtı. Açtı. Ah, lan geliyor mu?
Anam.
Gelmiyor gelmiyor. Baka girdi. Ama geri gelecek bak. Aa, baktı şu an.
Ha.
Don't you dare touch my doorbell again!
Ana. Aa, sana yumurta atıyor. Bir beklesene. Yumurta atsın.
Ha, harbi yumurta atıyordu.
I will make sure your
Ay! Nyam nyam nyam. Bir verir misin?
Ha. Almamış.
Aa, şurada içecek var. Luh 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 luh. Aa, bir dakika.
Aa.
Şurada iksiri var ya. <laughs> Neyse. Paramız yok zaten. Biz fakiriz arkadaşlar.
25 TL'miz var.
Kilitleyecek mi? Kilitleyecek mi? Ona da bir bakalım mı?
Evet, inşallah kilitlemez.
Ha?
Falan kapı kendi kendine. Ne? Biz de öyle deneyelim. Sadece böyle git git.
Yapamaz.
Ya oynayalım ya.
Anahtar atabiliyor muyuz ya? Atabiliyoruz. Heh, tamam oluyormuş şöyle. Sen bu mermiyi anasını etmişsin kardeşim.
Aa bekle, buradaydı galiba maymun.
Burada oluyor yalnız.
Evet, arası oluyor.
Lan ben bunu almadım ki.
Ama maymuncuk.
Aa, maymuncuk her şeyi açabiliyordu.
Arkadaşlar bir
Daha, tamam boş ver. Sus, sus, sus. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapacağız biz.
Şeker yiyeceğiz.
Yo yo yeme.
Az sonra yapayım mı?
Ama yapalım tamam ya. Allah Allah.
Ekmek arası şeker yiyeceğim. Çıldıracağım. Hop.